Çağlan Tekil, Türkiye'de metal müzik camiası için yaptıklarıyla tanınan, bu kültürün yayılması ve köklenmesi için birçok adım atan mihenk taşlarından birisidir. Türkiye'de metale dair ne kadar kaynak, ne kadar anı, ne kadar tutku varsa büyük bir kısmında onun parmağını bulmak mümkündür. 80'lerin ortalarında lisedeyken arkadaşının defterinde Bravo dergisinden kesilmiş sayfalar görür. Scorpions. Bu ne lan diye başladığı yolculuğu Caddebostan plaj yolunda bir kasetçiden aldığı Iron Maiden Live After Death albümüyle devam eder. 14 yaşında Running Free parçasının sadece davul ve basın kaldığı bölümden kaptırır kendini bu işe. Zamanla derdimizi anlatabileceğimiz bir şey lazım diyerek Türkiye'nin ilk metal fanzini Lanet'i çıkartır. Kağıt tutkalıyla tutturarak hazırladığı 30-35 Lanet zamanla küçük bir camiada ilgi odağı olur. 1991 yılında ön grubun Volvox olduğu Pentagram konserinin sonunda ön sıradan set listi çekip alır ve dergiye yazar. Dergiye okuyan bir kız nasıl biliyorlar hangi şarkıları çaldığımızı diye söylenir, o kız Şebnem Ferah'tır. Fakat 90'ların ortalarında Lanet'e pek vakit ayıramaz. Askere gider gelir ve Non Serviam isimli ikinci bir fanzin çıkarır. Fakat peşine patlayan Akmar Pasajı satanizm baskınları, gözaltına alınan çocukların çantalarından Non Serviam çıkması gibi olaylar yüzünden 2000'lerde bu da biter. Yıllar boyunca farklı yayın organlarında aynı enerjiyi taşıdı, hep üretti, hep yazdı. Lakin Türkiye'deki metal müziğin hafızası 7 Nisan 2020'de aramızdan ayrıldı.